Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Minecraft, herkes biliyordur bu oyunu. Ve size bir şey açıklamak istiyorum arkadaşlar. Ee, ben bu kanalı iki bin on dört yılında aç açmıştım. Ama böyle e, videolar falan hiçbir şey çekmiyordum. Ee, ondan sonra Burak Oyunda'dan, Enes Batur'dan falan özendim böyle şeyleri. Böyle yaptım şey, böyle bir şeyler yapasım geldi. Ben de böyle video çekmeye başladım artık. Yani arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir mod göstereceğim arkadaşlar. Burada bir sürü de küp varmış. Ee, yeni mod göstereceğim. Grafik modu. Ee, M C P Master. Burada istediğimiz her modu yapabiliriz. Ben de buradaki ev modunu yaptım. Ee, arkadaşlar şimdi burada her istediğimizi seçip speedimiz artabilir. Benim istediğim çok fazla ses çıkıyor ya. Yani normalde ses çıkıyordu ama bunda çıkmadı nedense. Her neyse arkadaşlar, bayağı hızlı gidiyoruz. Sanki birisini vurdu mu uçacağız gibi. Bakalım mı arkadaşlar? İlk önce oyuncu modunda yenilmez uçu, hızlı koş ve eşyayı korumamız yeterli bizim. Buradan oyunu zamanını ayarlayabiliriz. Öğlen. Bayağı heyecanlı olsun diye her şeyi kuvvetli ve şiddetli ayarladım. Bunları açalım, darbeyi falan. Arkadaşlar bayağı güzel oldu arkadaşlar. Evet. Bayağı şimşek çekiyor. Bundan önce oynamıştım arkadaşlar. Şimdi buradan oyuncu moduna girip oyun hayatta kalma moduna giriyoruz. İstediğimizi ayarlayabiliriz. Arkadaşlar ben arkadaşlar arkadaşlar buradan bir şimdi buradan iskelet et. Uf, uf, uçtu. Çok oldu oğlum. Süperdi. Hemen arkadaşlar. Abi gördünüz değil mi? Şimşek de geldi hepsi. Öldü gibi. Öldü. Ama kötü. Ama hızlı girmemiz lazım yani çok kötü. Arkadaşlar buradan e, değiştirmemek için direkt oyuna girip yaratıcı moda girelim. Ee, mesela yaratıcı modda yumurtaların olduğu yere Bu T N T yerleştirelim. Hayatta kalma moduna geri gelelim. Uçabiliyor muyuz? Burada uçamıyoruz. Buradan oyuncu modunda uç. Yenilmeyi açalım arkadaşlar. Biraz sapıttı. Ha, açtık. Şimdi buradan şöyle kalkabilirsem. Buradan T N T'de yerleştirelim. Şöyle yan yana yerleştirince olmuyor. Böyle. Böyle. Ha, biz buraya yerleştirmiştik, hatırladım. Bunlardan kalmış böyle. Böyle patlamış. Bak burayı önceden patlattım. Evet, önceden patlattım hatırladım. Evet, şöyle şöyle yerleştirelim. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor böyle yapınca. Ben bunu çok beğendim. Burada istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Burada biraz da Minecraft'ta çıkıp M C P Master'ı yaptığım uygulama. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Size göstereyim adını. Eskiden M C P Master diye geçiyordu. Ama şimdi değişti. Arkadaşlar çok fena kasıyor telefonu. Normal telefonu kasmıyor değil mi? Arkadaşlar yerin dibini açtık. Süperdi arkadaşlar. Ha, T N T'ler böyle güzel patlıyor ama ben hep farklı farklı patlatıyordum. Oyunları farklı koymuştum böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aşağıda bir şey var mı? Burası neresi? Buraya merdiven varmış. Çok hızlı kaçıyoruz ya. Çıkamadım bir türlü. Arkadaşlar. Buradan oyuna girelim. Eşya, büyüle, iksir, aha. Arkadaşlar şimdi çok güzel. Aa, arkadaşlar şuradaki T N T'yi patlatmayı unutmuşuz. Bakalım arkadaşlar şuradaki şey patlamış. Eşya aldım. Burada bir tane lavuk vardı. Evet, hatırladım.
Şimdi buradan e, açıp gidelim. Arkadaşlar çileğime gelen çileğime düştü. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Oyundan da çıkalım. Döndük. Kapatalım. Arkadaşlar buradan M C P Master, evet, M C P Master diye yazıyor. Minecraft Launcher. Burada istediğiniz harita, bak gördüğünüz kadarıyla bir sürü harita var. Ee, Dragon Heat, ben ne olduğunu bilmiyorum. Görünüm, burada istediğimiz görünüm yapabiliyoruz. Bu nasıl bir şeymiş? Arkadaşlar sizlere, siz benim şeyimi görmüştünüz, skinimi. Şimdi size böyle dünya falan var, oluşturma linkleri, mod P, modlar var, bak bir sürü mod var burada arkadaşlar. Mod P listesi, ana sayfa, her şey var. Yüklemenizi öneririm arkadaşlar bunları. Gördüğünüz kadarıyla burada beş tane beş tane oyunumuz var. Need for Speed No Limits, F iki bin on altı, Kafa Topu, Minecraft P, F iki bin on beş Ultimate Team. Arkadaşlar ister, hangisini isterseniz, e, yani en çok e, hangi oyunu oynamamı isterseniz o oyunu oynayacağım arkadaşlar. E, buradan tekrardan Minecraft'a girelim. Çok gördüğünüz kadarıyla bu skin hiçbir yerde yok. E, buraya bir tane dünya oluşturmuşum, size de göstereyim. Güzel bir ev arkadaşlar. Şuradan ayarlarından değiştirelim şunu. Arkadaşlar ee, biz online oynadığımızda şuraya bir tane şey yaptık ki başka yerlerde de olduklarında onu görsünler. Şunun içine ateş yapmıştık. Hala yanıyor mu? Abi buraya şey yapmışlar, boşaltmışlar. Ee, buradan çakma alalım, yakalım şuraya. Şöyle yakıyoruz. Galiba yağmur yağdı ben. Evet arkadaşlar, bir modun da sonuna geldik. Ee, abone olmayı unutmayın. Bye bye.